Merhaba arkadaşlar, hadi birlikte bu cepten yapalım. Üst taraf on dört, alt taraf on santim olacak şekilde ölçülerimi aldım. Cep torbamı yerleştirip on altı santimden ölçü alıyorum. Dikeceğim yeri çizip üzerinden geçiyorum. Cep torbamın ters yüzeyi bana bakılacak şekilde yerleştiriyorum. Cep kapağımın geleceği yeri işaretleyip yarım santim içeriden dikiyorum. Kumaşımızı ters çevirip orta yerinden köşelere doğru bir kesik atıyoruz. Dikkat edelim dikişi geçmesin. Üçgenler tamamen, e, görünümü etkiliyor. Dışarıda kalan parçaları içeri doğru toparlıyoruz. Ön yüzeyinden düzleyip köşelerimizi dikiyoruz. Oynatmamaya dikkat edelim. Burayı ne kadar güzel dikerseniz dışarıdan görünümü de o kadar güzel olacaktır. Kumaşımızı ters çevirip karşı cep torbamızda dikiyoruz. Fazla kumaşları da temizliyoruz. Ve işte bu kadar. Nasıl görünüyor? Yorumlarda buluşalım.